Hepinize merhaba, Yasemince Tarifler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık ve çok güzel kabaran ve püf noktalarıyla bazlama tarifi yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Öncelikle yoğurma kabımızın içerisine üç buçuk su bardağı suyumuzu ilave edelim. Bardak ölçüm standart iki yüz mililitre su bardağı. Hamurumuzun güzel mayalı olması için suyumuzun ılık olmasına dikkat edelim. Ardından üzerine bir paket instant mayamızı da ekleyelim. Instant mayamızı ekledikten sonra üzerine bir tatlı kaşığı toz şekerimizi ve iki yemek kaşığı tuzumuzu da ilave edelim. Un hariç tüm malzemelerimizi yoğurma kabımıza aldıktan sonra on su bardağı unumuzu da kontrollü bir şekilde yavaş yavaş ilave ederek yoğurmaya devam edelim. Hamurumuzun kıvamı ne çok sert ne çok yumuşak olana kadar unumuzu ilave edelim. Eğer az gelirse isterseniz ekleyebilirsiniz, çok gelirse ununuzu koymaya da bilirsiniz. Ama benim kullanmış olduğum malzemelerle on su bardağı un kullanmış oldum. Bardak ölçüm standart iki yüz mililitre su bardağı. Unumu yavaş yavaş hamuruma ilave ederek yoğurmaya devam ediyorum. Genellikle bazlama çok kolaymış gibi gözükür. Aslında çok zor yapılan bir ekmek çeşididir. Ama siz bu tüyolarla, bu püf noktalarıyla yaparsanız çok güzel bazlama elde edebilirsiniz. Hamurumu güzel yumuşak hale getirdikten sonra yoğurma kabımın içerisinden tezgahımın üzerine alarak tekrardan yoğurmaya devam ediyorum. Bu aşamada hamurunuz daha güzel özdeşleşiyor ve kıvamı daha güzel oluyor. Siz de isterseniz bu şekilde tezgahınızda yoğurduktan sonra tekrardan yoğurma kabınızın içerisine alıp mayalandırmaya devam edebilirsiniz. Hamurumu güzelce tezgahımın üzerinde yoğurduktan sonra tekrardan yoğurma kabımın içerisine alıyorum. kırk beş dakika kadar oda sıcaklığında mayalandırmaya gönderiyorum. Mayalandırmadan önce ben üzerine buzdolabı poşeti örtüyorum ki hamurumun sıcaklığı içerisinde kalsın, daha güzel ve üzeri kurumadan mayalansın. Siz de isterseniz o şekilde mayalandırabilirsiniz. Üzerine de temiz bir sofra bezi örttükten sonra kenara kaldırıyorum hamurumu. Görmüş olduğunuz gibi hamurumuz çok güzel bir şekilde mayalandırma süresini bitirmiş. Şimdi mayalanan hamurumu tezgahımın üzerine alıyorum ve onu küçük bezeler haline getiriyorum. Hamurum mayalandıktan sonra biraz daha ele yapışan bir kıvam haline geldi. Hamurunuz ne kadar yumuşak olursa bazlama ekmeğiniz de o kadar yumuşak olacaktır. Bezemi un serili tezgahımın üzerine alıyorum. Servis tabağı büyüklüğünde hamurumu açıyorum. Siz isterseniz boyutlarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir kenarda da tavanızı güzelce ısıtın ki bazlamalarınız koyduğunuz gibi güzelce alt kısmından pişmeye başlasın. Bazlama hamurundaki püf noktası şu, hamurunuzu sürekli alt üst çevirerek pişirmeye devam ettirin. Çünkü üst kısmı da alt kısmı da piştiği için orta kısmı havada olacaktır. Bu şekilde şişecektir. Eğer bir tarafını bekleyip alt tarafını tutarsanız yanabilir, üst kısmı da kabarmayabilir. Eğer kabarmasını istiyorsanız demiş olduğum gibi alt kısmını üst kısmını sürekli çevirin ki orta kısmı piştikten sonra havada olarak bu şekilde şişsin.
Bazlamanızın ortasının şişmesi birazcık uzun sürebilir. Hamurum olmadı diye endişeye kapılmayın. Sürekli alt üst çevirerek hamurunuzu pişirmeye devam ederseniz bazlamanız bu şekilde kabaracaktır. Sonucumuz bu şekilde. Siz de eğer güzel bir bazlama yapmak isterseniz tarifimi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Buraya kadar beni dinlediğiniz ve videomu izlediğiniz için de teşekkür ederim. Bu ve bunun gibi birçok pratik tariflere Yasemince Tarifler YouTube kanalımdan ulaşabilirsiniz. Bunun için kanalımın bildirim zillerini açmayı, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere, hoşça kalın.